Cümleden yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda doksanlık mapta çıkan metinleri, Paskalya metinlerini göstermiştik. Şimdi de düşük levelde nerede Paskalya kasabiliriz onları size göstereceğim. Şu an doyumdayız. Şöyle haritadan da göstereyim ben size. Bir şu bölgede çıkıyor. Toplam dört tane çıktığı için her haritada, her mapta. Ben size yerlerini teker teker göstereceğim şimdi. Söyleyeyim daha doğrusu. Birincisi şu bölgede çıkıyor arkadaşlar. Şuraya kadar olan bölgede. Daha doğrusu bütün her yere atma olasılığı var da daha yüksek çıkan yerler bu taraflarda. Birincisi burada bir kırmızılar tarafında. Bir de sarılar kısmında. Bazen de bu ışınlayıcı doyumlu bilen bilir zaten. Işınlayıcının olduğu kısımlarda da atabiliyor. Şu kısımda oluyor biraz. Bu kısımlarda da atabiliyor yani. Olasılık yüksek. Yani şu demek istiyorum daha doğrusu. Gezeceğiz abi. Bütün her yeri gezeceğiz. En ucra köşelere, en dip köşelere, hiç beklemediğimiz anlarda, beklemediğimiz yerlerde belirtilebiliyor bu Paskalya metinleri. Şöyle benim daha öncesi, yani daha geçen seneki, geçen seneden kalma şöyle üç tane Paskalya yumurtam var. Büyülü yumurtam var daha doğrusu. Bunlar geçen seneden kalma, yıllanmış, yıllanmış şarap misali. Tabii içeriği aynı değişmediği için ben bunları ara ara, ara şeyden e, yansıtıyordum sohbet satırından falan. Bunları da sizinle açalım. Bakalım neler çıkıyor. Şöyle birinci envantere de bakarız daha doğrusu. Buraya da baktık. Bu bölgede yok. Şöyle bir tanesini açtık. Son tek açımlar kaldı zaten bunlarda. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açtık. Artırma kağıdı attı en sonuncusundan. Münzevi atmış. Bir de nar suyu atmış. Güzel abi. Geçen seneden kalan. Ya bunu münzevi için kullanabilirsiniz arkadaşlar bu etkinliği. Bir de Kızıl Alev Taşı, Efsun nesnesi, en değerli çıkacak şeyleri size söylüyorum. Bir de ee, kostüm, kostüm bonus dönüştürücüsü atıyor bu yumurtalardan. Beyaz inci, kırmızı inci de atıyor içerik olarak. Böyle nar suyu, artırma kağıdı, efsun nesnesi. Yani en babası bunlar. Şu an akşam saatleri olduğu için doyum biraz kalaba büyük ihtimalle ki bize de metin gözükmüyor. Ben buldukça kayda girerim. İlk başta şöyle bir altmış level üstü çıkacak yerleri göstereceğim. Nerede kesebiliriz, nasıl rahat kesebiliriz, nasıl seri kesebiliriz diye. Daha sonra da düşük levellerin yirmi level, otuz level, kırk level onları göstereceğim size. Aslında en güzel tapınak abi. Tapınakta Da işte orada da çok sıkışma olasılığı oluyor metinin. Paskalya metinleri bazen buluyor, ulaşamıyorsun. Bukta kalıyor. Kesemiyorsun. Tabi harita ne kadar büyükse kesme olasılığınız o kadar zor. Bulma olasılığınız da zor. Çünkü saatte bir atıyor. Örnek veriyorum. Burayı saat şu an kaç? yedi. yediyi beş geçe burada kestik mesela bu C H'de. Tekrar yedi, sekizi beş geçe aynı o C H ikide herhangi bir yere atabiliyor. Yani bir saat arayla atıyor. Hani bu saat başı olasılığı yok. Ne zaman kestiysen abi, buçukta mı kestin? Buçukta atıyor. Bir sonraki saatin buçuğunda atıyor. Diğer metini ellide mi kestin? Aynı ellide atıyor. Ben çok geçen sene çok böyle saat tutmuştum yani, bildiğin saat tutmuştum. Saat başı nereye ne atıyor, hangi, hangi, hangi haritada ne var. Tek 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 yazmıştım. Bundan daha daha önceki yıllarda, bundan yaklaşık iki sene üç sene önceki yıllarda ise örnek veriyorum. Saat oyun kaçta bakımdan çıktı abi? birde. biri on geçe. Hep biri on geçe Paskalya metinleri belirir, belirirdi yani. Söyleyemedim. Biraz gripim, hala iyileşemedim. Kusura bakmayın. O şekilde ben metin buldukça size kayıt açarım. Birkaç tane burada bulursam eğer onları göstereceğim size. Ondan sonra buradan ee, farklı haritalara, ormana gidebiliriz. Ormanda da altmış ile yetmiş level arası Paskalya metini belirliyor. Oraya geçeriz. Oradan da Devler Diyarı da olabilir. Oraya. Yani gidebileceğimiz, kesebileceğimiz şekilde bu skill'lere biraz iyi. Hava kılıcı falan P. İtemlerimiz normal itemler. Yani böyle ahım şahım bir itemlerimiz yok. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu Paskalya metinine eşya düşürme işlemiyor arkadaşlar. Ne kadar eşya düşürmez olursa olsun işlemiyor. Bunu bilgisini söyleyeyim. Yani eldivensiz kütüphat dal yani. Allah ne verdiyse dalın. Açın beş level, on level. Bir levellik kalkanları alın abi. Sersemlikte. Çünkü o birinci köydeki çıkan slotlardan sersem atıyor. Gidin abi birinci köylere dolaşın. Sarıların birinci köyüne gidin. Bakın. Demeye kalmadı. Kaçıncı dakika, kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş kayıt açalı. beşinci dakikada bir tane ellilik bulduk mesela. Gerçi ben E T P için takıyorum. Şimdi buradan çıkan slotlardan E T P düşüyor. Yani E T P düşsün diye takıyorum. Yanlış anlamayın, sonra büyülü yumurta içime taktın gibisin, hem söylüyorsun hem takıyorsun gibi. Öyle bir şey yok.
altmışlıklardan bazen örümcekler falan çıkıyor slottan. Burada elli ve altmışıncı leveller. Bak atmadı mesela. elli ve altmışıncı leveller Paskalya metinleri çıkıyor arkadaşlar doyumda. Yani on beş level aralığı şart. on beş levelin üstü oldu mu düşmüyor. Bilginiz olsun. Onu da söyleyeyim. Başka söyleyeceğim. Aklıma bir şeyler geldikçe hani söylemediklerim varsa, unuttuklarım varsa sizinle paylaşırım tekrardan. Bir önceki videomuzda güzel izlenim oldu. Yalnız e, like kısmı biraz az. İnşallah umuyorum ki bundan sonraki videolarımızda daha güzel like'lar, daha güzel yorumlar istiyorum yani sizden. Ne istiyorsanız elimden geleni yapmaya çalışacağım sizler için. Bir sonraki metinlerde görüşmek dileğiyle. Birazdan tekrardan kayda gireriz. Evet arkadaşlar, ikinci metinimizi bulduk. Paskalya metnimiz. Bu da elli levellik. Yani haritada görmeye de görebilirsek eğer şurada. Birincisini de şu, ikinci, ilk metinimizi şurada kesmiştik zaten. Şu bölgede. Şu an C H üçteyiz. Onu da burada. Yani dediğim gibi buraya da iki tane atabiliyor bir atmaya. Buraya da atabiliyor. Yani her tarafa atıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. İlk yumurtamız iki bin yirmi beşin ilk yumurtası hayırlı olsun. Hey o. Gidelim abi. Şimdi ben bölüm bölüm geziyorum. Bak al, al işte. Kayıttayız bak. Peş peşe iki tane mesela. Atabiliyor yani. Bu olasılıkları yüksek arkadaşlar. Bu da ellilik. Şimdi umarım burayı anlamışızdır. Ben genelde sarı kısımda takılıyorum bu kısımlarda. Komple altı C'ye dönüyorum böyle bu tarafı. Saatlerini ayarladığım için. Önceden daha doğrusu öyle yapıyordum. Bu sene pek Paskalya takılma niyetim yok. Var da biraz az böyle. Çok da şeyim yok yani. İştahım yok açıkçası. O, bu şekilde arkadaşlar. Eldivenimiz beş dakikası kalmış. Bitsin bari o da. Yani şuraya kadar atabiliyor. Ben buradan sonrasını görmedim daha doğrusu. Ben şurada C H atıyorum. Her dolaştığımda mesela. Bakın üçüncüsü de buradaymış. Gördün mü? Bir tane kaldı bu C H'de mesela. Bak, üç tanesi aynı yerde. A, neresiydi? Bak bir tanesi burada, ikincisi burada, üçüncüsü de burada. Bu da altmışlık. Şöyle nazarım falan var benim. Tabii ki bunu orta yolla hesapla da kesebilirsiniz arkadaşlar. Böyle ahım şahım bir e, hesap dizmenize falan ekstra bir gerek yok. Yani bak bizim o kadar şey olmasına rağmen bizim bile canımız gidiyor yani. Okçular okçular bizi götürüyor.
Yani bizim de öyle bir ahım şahım bir hesabımız yok. Şu bakarsak. Oklardan korunma şansı falan yok üstümüzde. E, otomatikmen simyamız da yok. Karanlık gücü de yok. Ben S T R'si var diye buz tılsımı taktım buna. Onda da bir yumurta atmadı zaten. Şimdi ben diğer maplara geçelim. Hatta buradan e, yirmi levellik, yirmi beş levellik, otuz levellik çarlarınızı da ikinci köyde nerede nasıl kasacağınızı göstereyim. Oradan da diğer maplara geçeriz. Evet arkadaşlar, sarı ikinci köye geldik. E, direkt çölden beri gelebilirsiniz buraya da, biliyorsunuz ki. Sarılarda e, pek fazla oyuncu olmadığı için pek tercih edilmeyen bir yer. Hani insanın en son aklına gelebilecek bir yer mi diyeyim artık bilmiyorum. Burada köyün içinde çıkabiliyor. Olasılık yüksek her zamanki gibi, dediğimiz gibi. Yani çıkmayacak bir yer diye yok. Her yerde çıkabiliyor bu metinler. Ben size bulunca kaydı açarım tekrardan bu düşük level arkadaşlar için, hani yirmi beş otuz leveller için. Burada yirmi otuz leveller arası çıkıyor diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bu tarafa doğru da bakalım. Bilginiz olsun. Buraları hep dolaşın abi. Bir tane bir won'a falan, iki won'a artık bilmiyorum piyasası ne kadar. Manu alın. Kaplan yansıtmalı manu. İyi gider abi. Takılırsınız, gezersiniz hızlı hızlı gitmeniz için. O şekilde de kovalayabilirsiniz. Hızlı olabilirsiniz yani. Bakın şurada kaç var? otuz beş level bir arkadaşımız var mesela. O da geziyor. Boş yani. Kim ilk defa o arkadaşı gördüm mesela. Onun haricinde hiç kimse yok. Şu arkalara falan iyi bakın. Çıkıyor yani. Çıkmayacak yerlerde, hiç ummadığınız yerlerde çıkabilir. Bu Paskalya metinleri. Ben bulunca tekrar size kayıt açarım. Arkadaşlar ne yazık ki metin bulamadık. Çok yoğun veya hileciler de vardı, bir, birkaç tane rast geldim. Yoğunlar kesiyorlar. Ya da normal kesen birileri var. Buradan arkadaşlar Yılan Vadisi'ne geçelim. İlk baş doyumdaydık. Doyumdan sonra Yılan Vadisi. Her saatte bir metin atıyor. Unutmayalım. Kestiğimiz saatleri, kestiğimiz yerleri istiyorsanız not alın. Yok bize gerek yok, Allah ne verdiyse diyorsanız şansınız bol olması dileğiyle o zaman. Şöyle sahil kısmını atabiliyor arkadaşlar burada. Öncelikle onu belirteyim. Şöyle yukarıdan beri de bakabilirsiniz yani buraya, sahillere.
Akdeniz sahilleri gibi mübarek. Gerçi bu akşam saati herkes işten geldiği için yoğun da olabilir oyun. Biraz da zor bulabiliriz herhalde bu saatlerde. Eğer bulursak ben size tekrar kayıt açarım. Eğer bulamasam da kaydı sonlandırabiliriz. Yani burada arkadaşlar, burada harita açılmıyor maalesef ki. Şöyle ben size adlandırayım. Burası yeşil alan diye diyeyim veya ben size. Biraz ilerisi de kumlu alan. altmış bir level çarınız varsa böyle simyasız birkaç güzel itemle, çıtır itemle havası P veya keskinlik suralar da burada çok dayanıyor. Suranız varsa altmış, altmış bir, elli beş o tarz şeylerde de kesebilirsiniz. Burada da çok çıkabiliyor arkadaşlar. Her C H'ye toplam dört adet atıyor büyülü yumurta. Bilginiz olsun. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ee, ekstra olarak bunlara şey işlemiyordu zaten, söylemiştim. Eldiven, site eldiveni falan fıstık, bunlar hiçbiri işlemiyor. Tamamen şans olasılığı. Çıkıyorsa çıkıyor, çıkmıyorsa çıkmıyor yani. İki seçenek var. yüzde elli, yüzde elli. Artık ama metinde kaç şans koydular orasını bilemem. Ne kadar çıkar, ne kadar çıkmaz ona bir şey diyemem. Bilmiyorum. Şimdi burası yeşil alan diye geçiyor. Ben öyle adlandırdım daha doğrusu. Kafanız karışmasın diye. Çünkü burası yeşillik, az sonra da kumlu, hani çöl gibi kumlu bir alana gireceğimiz için o yüzden. Buraya iki tane atabiliyor arkadaşlar. Bir baş tarafa veya bir, biri burada, biraz diğeri de biraz ileride de olmuş olabiliyor. Bir de kumlu alanda atıyor. Ama burasının da haritası büyük olduğu için biraz gezmek çok istiyor böyle yerlerde. Çok büyük olduğu için hani yetişemiyor insan. Birini kesiyor, diğerini kaçırıyor veya başkası da kesebiliyor yani. Bir şamanınız varsa, evli bir karakteriniz varsa onunla da mesela bir tane buldunuz, örnek veriyorum. Burada buldunuz, kesiyorsunuz. Diğeriyle de hemen gezmeye başlayabilirsiniz yani. O gezme, bakın orada gezenler var. Büyük ihtimalle kesmişlerdir. Hatta kesmiş, zehirliydi herhalde. Yani şurada da çıkabiliyor. Bakalım burada kesmiş mi? Evet, kesmiş. Arkadaşlar görüyorsunuz. O ikinci köye bakmasaydık demek ki biz de burada şu an kesiyor olabilirdik. on beş dakika oldu, biraz video uzun olacak. Hakkınızı helal edin. Buradan da arkadaşlar, burada harita açılmadığı için bir şey diyemiyorum. Burası kumlu alan işte.
Yani aklınıza alabileceğiniz, çarın gidebileceği her yere bakabilirsiniz. Slotun olduğu her yere bakabilirsiniz. Benden size tavsiye. Hiç olmayacak yerlerde çıkabiliyor. O arkadaş herhalde ba-, sondan başa doğru gidiyor. Gezmiştir buraları. Buralarda bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Yani bunu saatleri kaçırmayın arkadaşlar. Saat istiyorsanız siz de kendinize deneyebilirsiniz. Kestiniz mesela saat sekizde kestiniz. Bir sonraki yedi ellide, yedi kırkta bir bakın bakalım çıkmış mı çıkmamış mı o C H'de. Öyle de siz de zaman aralıklarına bakmış olabilirsiniz. Ben, e, çok dikkat ettim. Hep kestiğim saatlere, hani o saatlere yakın atıyorum. Ya iki dakika, üç dakika, beş dakika kala. Öyle ben tahmin ediyorum. Hep öyle yakaladım yani. Arkadaşlar en kolay Paskalya kasabileceğimiz yere gidiyoruz şu an. Yani Devler Diyarı. Burada yetmişlik ile seksenlik metinler çıkıyor. seksenlik metinlerde de bak burada da aşırı derecede hile var abi. Bak görüyorsunuz. Bak. Bakın abi yetmiş yedi level olmuş. Kapattı hileyi. Efsane sıfır altı. Bugün ayın kaç abi? sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş. Hile. Yazın abi. Atın tişketinizi ya. Burada ne metin bırakıyorlar ne bir şey bırakıyorlar. En kolay burası arkadaşlar. Burası çok ufak olduğu için o değilmiş herhalde de. Onu ben kaydını kesip bakın. Evet, yetmişlik Paskalya'yı bulduk. Çok basit bir şekilde bulduk. En kolay burada çıkıyor zaten. Hani en güzel haritalardan birisi ve o yüzden burası aşırı derecede kalaba. Şimdi buranın gezme taktiğini ben size göstereyim. Yani direkt yukarıdan bakıp bulabili-, bulabiliyorsunuz. Tek tek gezmenize gerek yok. Arkadaş ne vurdunuz ya? Bak hilecileri görüyorsunuz değil mi? Hileci kardeşler kesiyorlar abi. Affetmiyorlar. Cayır cayır. Biz de öleceğiz herhalde. Bu sefer ölebiliriz.
Bak kime çıktı abi bir yumurta? Görüyorsunuz değil mi? Hileciye çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Hileciye <laughs> bir yumurta çıktı ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? G M arkadaşlar, eğer izlerseniz kusura bakmayın. Bu benim hakkım yani. Ben bunu alacağım. Gribim. Konuşamıyorum bazen. İyice tıkandım. Bu benim hakkım. Emeğim. Kimse kusura bakmasın. Al abi. Alsana. Heh. Şöyle koyalım ikinci yumurtamız. Şu eldiven de bitsin artık. Şimdi arkadaşlar biz bunun en başına gidelim. Geldik mi abi devler diyarına? yetmiş level veya yetmiş beş level çarımız var mı? Veya altmış sağlam güzel simyalı bir çarımız var mı? El, elimizde güzel ortlu bak. seksenlik bunu biz kesemeyiz abi. Biz bunu kesemeyiz. Bunu biz neyle keseriz? doksanlık çarımızla kesebiliriz. Tabii o gelene kadar burası gider. O yüzden gerek yok. Herkes nasibinin ekmeğini yesin abi. Kovalasın abi. Ekmeğini yesin. Bak. Gerçi hileciler bize yardımcı olur şimdi burada. Şimdi burada sürgün slotları çıkıyor arkadaşlar. Şimşek direnci olması gerekiyor. Bizde şimşek de olmadığı için üstümüzde bir kaskta bir kostüm de var. on beş on. Ondan dolayı biraz zor. Yetiler problem değil de okçular oluyor ya. Şunu takalım abi biz eldivenimizi. E T P falan düşerse de alırız. E T P görevimizi de yapmış olalım bu arada. Çıtır. İki iş birden işte abi. Kovalayacağınız yani. Her işi şansa bırakmamak gerek. Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Burayı ben ufaktan göstereyim. Kaydı kapatıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Devler Diyarı'nın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani son şey burası. Ufak bir harita zaten burası. Metin ikinin en ufak haritasından da biri diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar en son atabileceği yerler hileciler sağ olsunlar kesiyorlar. Çalışıyorlar abi. Herkes ekmeğinin peşinde. <laughs> Bıktık, yıldık artık bunlardan da. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Tamam, veya buradan başlayın. İlk başta her C H'de. Bak gördün mü abi aşağıda? Gördün. Kaçlık? seksen levellik. Gidiyorsun abi. Çıtır çıtır kesiyorsun. Bir tanesini biz kesmiştik zaten. yetmiş levellikti. Onu biz kestik. Ondan sonra bak buradan direkt aşağı inmeden görebiliyorsun bunu haritadan. Bakabiliyorsun abi. Her yere bakabiliyorsun. Bak slotun gözüktüğü her yerde metini rahat bir şekilde görebilirsin. Aşağıları bu şekilde. Birini burada kesmiştik zaten. Bir tanesini ben kesemedim. Şurada duruyor hatta. Bak hala da gelen giden yok şu ana kadar. Kesin abi. Bak buradan da yukarıdan direkt görebiliyorsun şu aşağıları falan. Hiç gezmeden.
Buraya da atabiliyor bazen. Etti mi abi sana üç yumurta şu an? Bir tane kaldı. Bir, bir de görünmeyen yerlerde olabiliyor tabii ki. Siz işi yine şansa bırakmayın. Şöyle aşağı doğru hızlı bir şekilde gidin abi. Basın mor potunuzu. Fişekleyin abi hızlı bir şekilde. Şimdi bende şimşekli itemler yok. Simyam desen o da yok. Olmadığı için ben zorlanıyorum arkadaşlar. Tek nazar tılsımıyla, tek itemle olacak iş değil tabii ki bunlar. İtem mevzusu. Ben şimşekli itemleri pek almadım. Burada pek kesmiyorum. Aslında simya falan olsa kesebilirim yani burada da. Kesmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de şu arkalar gözükmüyor yukarıdan bakınca. Buralarda da evet bak demeye kalmadı. Paskalya metni. yetmişlik bunu kesebiliriz. Yavaş yavaş keseriz abi. Çıtır çıtır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Öğretici bir video oldu diye umuyorum. İnşallah da olmuştur. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler göstermeyi, yapmayı planlıyorum yani. Videolarım güzel bir izlenmeye yavaş yavaş gidiyor. Sizlerden ricam videoya like, yorum, bir şeyler yazın yani. Hiç olmadı bir kalp koyabilirsiniz yani. İstekleriniz varsa abi şunu yapabilirsin, şunu edebilirsin. Bu araya, bu arada yaşım da otuz iki. Emre abi şöyle olur, Emre Bey, Emre fark etmez yani. Kafanıza göre kanka manka. Benim öyle bir takıntılılığım yok. Canınız nasıl istiyorsa o şekilde. Ben şunu keseyim abi. Videoyu da böyle kapatmış olalım. Bu metni keserek. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.